Pijamalı kız olarak tanıdık. Her şarkısı, her kıyafetiyle, her cümlesiyle olay kadın oldu. İşte Gülşen'in kariyerinin dünden bugüne dönüm noktaları.
Ya da bir ses duyarsın oradan, oradan, oradan. Öldürürüm kendimi. Of of, kömür gibi yanıyorum of of. Ayıp mıdır seviyorum of of. Hislerimle oynuyorsun, gır gır geçip duruyorsun. Neden böyle yapıyorsun of.
Duruşu, tavrı ve besteleriyle,
Kişiye özel yapıyorum.
Çağırma gelemem, yolda tuzaklar var.
güzelliği, sıfır beden yılları ve dikkat çeken fiziğiyle,
Dünyada da trend olan bir şey zaten sıfır beden olmak. Ben de sıfır bedenim. Mini etek giymekle, açılıp saçılmakla seksi olunduğunu düşünmüyorum.
çarpıcı açıklamaları, olay sözleri ve bomba itiraflarıyla,
Babaannem olmak isterdim. Ozan tam aşık olunacak insan bence. Ya ben ona aşığım.
her döneme damga vuran bomba şarkılarıyla,
Son 3 gün yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye firardayım.
95'teki pijamalı kızdan günümüzün olay kadınına Gülşen'in şöhret öyküsü geliyor.
İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudun be adam. Sen korkaksın hiç bulaşma yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demişti benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun? Sebebini senle gece gezenlere aç bir sor.
Yıl 1996. Pijamalı kız müzik dünyasında. Çelik ve Bendeniz'in vokalistiyken 1995 yılında sahnede keşfedilen çıtı pıtı bir kızın gün gelip müzik dünyasının zirvesine çıkacağını kim bilebilirdi?
Hisset beni teninde, dayan yüreğim sensizliğe.
İlk klibi Dön Çarem olsa da Gülşen asıl çıkışı çizgili pijamalarıyla ve Be Adam şarkısıyla yaptı.
İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudun be adam. İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudun be adam.
Aslında dikkatli izleyenler Gülşen'in yüzünü kendi klibini çekmeden önce tanıyordu.
Dönemin popçularından Tulga'nın klibinde yer almıştı ünlü olmadan önce.
Ay bu kız beni öldürecek, sonunda başını döndürecek, peşine takıp gezdirecek, bahse girerim sen benimsin diyecek.
Pijamalı kız çıkış yaptığında hem sesi hem kendine has güzelliğiyle dikkat çekmişti. Hülya Avşar farkındaydı bir starın doğduğunun.
Şu saçlarını açsana Allah aşkına. O kadar güzel yüzün var ki.
Tamam.
Neden yüzünü bu kadar kapatıyorsun? Birazcık yani şöyle geriye. Bir kere çok güzel gözleri var, onu söyleyeyim.
İyi mi?
Ya yüzün hakikaten çok.
Teşekkür ederim.
Gerçi fiziğin de çok güzel ama yüzün de çok güzel.
Teşekkür ederim.
O yıllarda Hülya Avşar'a verdiği Alnımın Yazısı şarkısıyla da bestecilik yönünün ne kadar güçlü olduğunu göstermişti Gülşen.
Alnımın yazısı, ömrümün yarısı, başının belası olmaya geldim. Alnının yazısı, ömrünün yarısı, başının belası olmaya geldim.
İlk evlilik ve şöhrete kısa bir ara. Pijamalı kız olarak yaptığı çıkışından çok kısa süre sonra 4 yıl sürecek bir evliliğe imza attı Gülşen. Murat Varol'la evliliği kariyerini ikinci plana itti. Gülşen beklenen büyük çıkışını yapamadı.
Hisset beni teninde, dayan yüreğim sensizliğe.
4 yıllık evliliği sürecinde bir başarısız albüm yapan Gülşen, 2000'de boşandı ve 2001'de ihanetle biten evliliğine ithaf ettiği İhanet şarkısıyla yeniden gündeme geldi.
Sana bir ihanet borcum vardı, ödedim sonunda ağlayarak. Çoktan hak etmiştin bunu, üzgünüm, berabere bitti bu aşk.
Yıl 2004. Of Of'la her alanda zirvede. Gülşen'in kariyerindeki miladı 2004 yılında yaptığı Of Of albümü oldu. Ne şarkı ne klipti ama.
Kömür gibi yanıyorum of of, ayıp mıdır seviyorum of of. Hislerimle oynuyorsun, gırgır geçip duruyorsun, neden böyle yapıyorsun of.
Nazan Öncel imzalı şarkı herkesi kıskandırmıştı o dönem.
Belki başkaları kıskanabilir of of'u ben okusaydım diye. Ama bu Nazan Hanım değil kesinlikle.
Kömür gibi yanıyorum of of, ayıp mıdır seviyorum Of of, hislerimle oynuyorsun, gır gır geçip duruyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Oh.
Öyle bir şarkı, öyle bir klipti ki Of Of Gülşen'i bambaşka biri yapmıştı. Güzelliği konuşulmaya başlanmış, en güzel popçu olarak anılır olmuştu.
Böyle bir iddiam yok. Çünkü güzellik tek başına çok boş bir kavram bana göre. Akıllı, başarılı olan insan güzeldir. Yani güzellik bunlarla birleştiği zaman bir anlam kazanıyor bence. Bir sürü güzel kadın var ama önemli olan yaptığı şeylerle, aklıyla, karakteriyle bütünleştirebilmesidir bunu.
Sadece güzellik mi? Klipteki sırt dekoltesi Gülşen'i göz alıcı gösterdi herkese.
Seksi olma çabası hiçbir zaman olmadı benim hayatımda. Hiçbir zaman da olacağını zannetmiyorum. Çünkü bir insanın görüntüsünde, bakışında, duruşunda varsa bu zaten vardır. Yoksa işte mini etek giymekle, açılıp saçılmakla seksi olunduğunu düşünmüyorum. Güzellik gibi o da benim için tek başına hiçbir şey ifade etmeyen bir kavram zaten.
Aynı albümdeki Sezen Aksu klasiği Sarışınıma çektiği klipte de olay yaratmayı sürdürdü Gülşen.
Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel, gel gel gün ışığım gel, gel çok karışığım gel.
Kendini yenileyen sıfır beden Gülşen. Zirve yolculuğunu 2006 yılında Yurtta Aşk, Cihanda Aşk'la sürdürdü. Yeni imajı ve yepyeni görüntüsüyle fark yarattı.
Gün yenilenmeyi tercih eden biriyim. Bu anlamda da soundumuzla, şarkılarımızla, dış görüntümüzle yepyeni bir Gülşen olarak sevenlerimin karşısına çıktım.
Yurtta aşk, cihanda aşk, her yerde aşk bundan sonra. Elimi de kolumu da bağla hadi, bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerebilirsen zapt et hadi, yangınım çok büyük o.
O dönem Türkiye'ye sıfır beden modasını getiren kadındı Gülşen. Yıllar sonra pişmanlığını taşıyacağı sıfır beden gündem yaratmıştı.
Dünyada da trend olan bir şey zaten sıfır beden olmak. Ben de sıfır bedenim. Bir dönem iyice abartmıştım gerçekten. İlle sıfır beden olacağım, işte 46-47 kiloya düşeceğim diye. İnat ettim, öyle bir şey yaptım ama sonrasında yine doktor kontrolünde kilo aldım. Şu anda istediğim kilodayım. Asla zayıflıktan yana değilim. Son kararım bu. Çok zayıf olduğunuz zaman ifadeniz de bozuluyor. Böyle ne çocuk, ne kadın, ne kız, böyle kimliğiniz kayboluyor resmen. O yüzden birazcık daha etli olmakta fayda var.
Yıl 2007. Kısacık saçlar ve Kleopatra Gülşen. Kendini her daim yenileme konusunda rakipsiz olan Gülşen, 2007'de karşımıza siyah kısa saçı yeni tarz şarkılarıyla çıktı.
Trend böyle. Son bir yıldır saçlar siyah ve kısa. Hatta 2008'in sonuna kadar böyle olacakmış.
Resmini, ismini, cismini göremem artık.
O albümde yer alan Kara Böcükler şarkısıyla adından söz ettirdi Gülşen.
Bence hepimizin hayatındaki kara böcüklerden bahsediliyor bu şarkıda.
İlginç açıklamalarıyla da her daim konuşuldu Gülşen.
Ben babaannem olmak isterdim. Babaannem benim çok zeki, çok güçlü, birkaç aileyi birden idare edip hepsini birbirine <laughs> sokup, katıp ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi <laughs> ortada dolaşan müthiş zeki bir kadındı.
Yıl 2009. Ozan Çolakoğlu'yla ilk buluşma. Müzik kariyerinde her albümüyle ses getirmeyi alışkanlık haline getirmiştir Gülşen. 2009'da yaptığı Ön Söz albümü hem müzik kariyeri hem özel hayatı için çok önemli oldu. Çünkü o albümün prodüktörü Ozan Çolakoğlu'ydu.
Çekip sağ inmesini de bilirim, icabında sen olacağına bak. Sen aklı çıkta didişmelerden gocunmam, alkışlarım şak şak.
O yıllarda iş arkadaşı olarak başladı hikayeleri. Arkadaşız dediler önceleri.
Ozan Çolakoğlu ile birlikte değilim. Sadece iş arkadaşıyız.
Herkes onları konuşurken Gülşen bomba itirafı Show TV'de Ömür Sabuncuoğlu'na yaptı Antalya sahillerinde.
Ozan tam aşık olunacak insan bence. Ya ben ona aşığım. Gerçekten muhteşem bir insan ya. Benim hayatımda rastladığım çok ender, kibar, efendi, yetenekli, zeki, çok iyi aile terbiyesi görmüş ve çok iyi eğitimli, harika bir kalbi olan bir insan.
Aşktan öte bir şey yaşadığını söylüyordu Gülşen.
Sadece aşk demek onunla olan ilişkime gerçekten çok sığ kalır. Çok daha büyük bir ilişkimiz var bizim. O yüzden belki de bugüne kadar cevap vermedim ama senin aracılığınla söylüyorum ki eğer evet aramızda bir ilişki varsa bu aşk değil, çok aşktan da öte bir şey bence. Çok seviyorum.
2013'te Ozan Çolakoğlu'yla birlikte yaptıkları ve beraber klip çektikleri Seyre Dursun Aşk ilişkilerinin imzası niteliğindeydi.
Sarıla sarıla uyut ya da uyutmam, seyre dursun aşk, sevişe sevişe konuş, sakın ha susma.
Besteleriyle, şarkılarıyla hep zirvede. 2015'te Beni Durdursan Mı albümüyle zirvedeki yerini sağlamlaştırdı Gülşen. Her konseriyle olay yaratıyordu.
Yerde gözyaşımı geri al, Mecbur ayrılığının yasını, kalpten ağrıların en hasını. Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım.
Kişiye özel besteler yapıyordu Gülşen. Beste vereceği kişiyi seçiyordu.
Kişiye özel yapıyorum. Ajda Hanım benle çalışmak istediğini söylediği zaman ben de çalışmak istiyor muyum mu? O an hissediyorum zaten.
Elektriğinin tutmadığı hiç kimseye beste vermiyordu.
Kimseye saygısızlık etmek istemem. Herkes en iyi şekilde yapmaya çalışıyor işini. Bundan eminim. Elektriğimiz tutmayabilir. İyi taşıyacağına inanmayabilirim. Çünkü çocuğunuzu birine emanet ediyorsunuz gibi düşünün. Benim için de böyle.
Bu şarkılar arasında Bülent Ersoy'a verdiği Aşktan Sabıkalı'nın yeri ayrı.
Sana vasiyetim. Ben öldüğüm vakit benim mezarımda bu şarkıyı çalacaksın.
Neler hissetti bu sözleri duyunca?
İnanılmaz bir duygu tabii ki. Yani o kadar çok etkilenip artık mezarında o şarkıyı çaldıracak kadar etkilenmesi benim için ya hem çok gurur ve onur verici bir şey, bir taraftan da Allah korusun, Allah gecinden versin, o anı düşünmek istemiyorum gibi bir duygu.
Yıl 2015. Bangır Bangır Gülşen. Gülşen'in çıkardığı son albüm 2015 yılına ait. Bangır Bangır çıktığı dönemde yeri yerinden oynattı.
Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana, ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana, ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.
O albümde yer alan Irgalamaz Beni şarkısının klibi, Miley Cyrus'ın Wrecking Ball klibindeki görüntülerle benzer bulunarak karşılaştırıldı.
Irgalamaz beni, vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım. Gitsin kimin olursa olsun demişsin. Hay hay seni mi kıracağım? Tabii ki senin olacağım.
Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down.
Müzik yolculuğuna son yıllarda single'larla devam eden Gülşen'in 2014'te Murat Boz'la yaptığı İltimas çok konuşulmuştu.
2015'te Kayahan Şarkıları albümünde Emrin Olur'u,
Adını yazmışlar gökyüzüne, fırtınalar düşmüş kaderime. Yolumu çizmişsin sen yine, emrin olur gülüm baş üstüne.
2018'de Yıldız Tilbe Şarkıları albümünde Delikanlım'ı seslendirdi.
Kalbim bıraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlı.
Gülşen 2020'de Edis'le Nirvana düetini yaptı ve yine çok konuşuldu.
Yarınlar yokmuş gibi yapalım, çat hemen olsun olacaklar. Zaten benden sonrası tufan gibi olacaksın cüretkar. Elime dudağıma karış, affetme, yürü sarışın bomba. Düşüyorum her haline, kaldırma sakın, tıkırında pozisyonlar.
Son birkaç yılda boş durmayan Gülşen üretime tüm hızıyla devam ediyor. 2022'de Lollipop şarkısını yayınlayan Gülşen'in Edis'le yaptığı Sor düeti de büyük ses getirdi.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun? Sebebini senle gece gezenlere aç bir sor, sor, sor. Sebebini senle gece gezenlere aç bir sor, sor, sor.
Son dönemde imajını da yenileyen Gülşen, pembe saçıyla çıktığı konserleriyle ses getirirken yine tarzını konuşturmaya devam ediyor. 2022'de tutuklandı ve kısa süre cezaevinde yattı. 2022 yılı Gülşen için zor geçti. Bir konserinde sarf ettiği cümleler nedeniyle hakkında açılan soruşturma sonucu cezaevine girdi Gülşen. 3 gün cezaevinde yatan Gülşen'in cezası önce ev hapsine çevrildi, sonra da ceza tamamen kaldırıldı.
Nasıl formda kalıyor? Neden böyle fit olmayı tercih ediyor? Gülşen'in şarkıları ve sesi kadar fiziği de hep konuşuldu. Peki nasıl formda kaldı Gülşen? Sırrı düzgün yaşamakta.
Aslında ben bunların hepsini aynı anda yemiyorum normalde. Protein günümse eğer yumurtanın beyazıyla yapılmış omleti tercih ediyorum. İçinde mantar olabiliyor. Biraz abartmışsam akşam yemeğini ya da sonrasını güne meyveyle başlamayı tercih ediyorum. Hiç tercih etmiyorum. Dışarıdan hiçbir katkı maddesini tercih etmiyorum yemeklere koymayı. Tuzdan da çok hoşlanmıyorum ben. Her şeyi yiyorum. Mesela dün sabah kahvaltıma poğaçayla başladım.
Sürünürüm yar, her daim yar, billahi.
Kilolu görünmek onun en büyük kabusu.
Bunu eleştirenler niye eleştiriyor? Bence zayıflayamıyorlar galiba. Yani ben kollarım sallanarak, buradan göbeğim fışkırarak ya da selülitlerimle ya da bakımsız bir şekilde sahnede olamam. Böyle bir şey yok. Hiçbir zaman kilolu bir halimi ben hatırlamıyorum ama herhalde dinleyiciler de hatırlamaz. Yok. Şimdi tek çabam çok sağlıklı olmak, çok fit olmak ve güçlü olmak.
Şimdilerde her giydiği sahne kıyafetiyle olay yaratan Gülşen'in bir dönem 89 konser aynı kıyafeti giymişliği bile var.
3 konserde aynı kıyafeti giydi dediler. Ben 89 konserde aynı kıyafeti giydim. LED'deki görüntüyle sahnenin önündeki kadın aynı kadın. Ve bir kurgu var, bir hikayesi var tüm konserin. Böyle akıp gidiyor.
2022'nin başından beri her hafta Gülşen'in olay sahne kıyafetlerini konuşuyoruz. Bu güzellik ona yakışıyor.
Irgalamaz beni, vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım.
Beğenmeyen de, eleştiren de ve biraz çekemeyen de var elbette. Ama her adımıyla olay yaratmak hiç kolay değil. Gülşen bir ikon olma yolunda ve bu yolculuğunda onu izlemeyi çok ama çok seviyoruz.
İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudun be adam.